Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Manisa Soma'dan sesleniyor. Şu anda yanımda İsa Bey var. Kendileri bu bölgede koltuk döşeme alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz İsa Bey. Öncesinde ne kadar zamandır bu sektörün içindesiniz?
Bu sektörde e, sene bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri bu sektördeyim ve yaklaşık bir otuz, otuz dört yıldan beri bu işi yapmaktayım ve halen daha devam etmekteyim. Yani
Uzun yıllardır aslında bu sektördesiniz.
evet, e, geçmiş bir tecrübe var bizlerde de. Yani ne bileyim, güzel, seviyoruz, mesleğimizi seviyoruz, yapıyoruz. Yani eski e, yeni yapmak güzel bir şey. Bütün meslektaşlarım da bunları zaten severler. Çünkü niye? Şöyledir, bizim işler şöyledir. Yani e, müşterinin evindeki e, çekyat, sandalye, oturma grubu, koltuk takımları vesaire şeyleri tekrar yeniye kavuşturmak bizim için çok güzel bir şey, çok onur verici bir şey ve müşterilerimiz de bunlardan çok memnundur. Memnun kaldıklarını söylerler. Onlar memnun oldukça bizler daha çok memnun oluyoruz. Ne kadar olsa ticaret yapmış olmuş olsak da güzel bir şey yani. Yapmış olduğumuz meslek çok güzel bir şey yani.
Evet. Evet.
Malum e, Soma'dayız. E, Soma'da da e, biliyorsunuz geçmişte bir büyük bir facia olmuştur. Ve burada çalışan e, kişiler de, müşterilerimizin de birçoğunluğu yani maden sektöründe çalışmaktadır. Onlar da tabii e, zor şartlarda çalıştıkları için yani e, maliyeti biraz daha düşük seviyelerde. Bugün e, bir oturma grubu almış olmuş olsa müşterilerimiz gerçekten e, piyasa değeri yirmi beş otuz bin lira. Biz bunları daha düşük maliyetlere yaptığımız için müşterimiz de memnun oluyor. Onlar memnun oldukça bizler de memnun oluyoruz. Güzel şeyler yapıyoruz yani.
Evet.
Gelecekte de güzel şeyler olacaklarını düşünüyorum yani.
Evet. Evet.
Ekonomimizin de şu bu aralar yani yüksek olması müşterilerimizin de daha çok tercih ettikleri evindekilerini değerlendirebilmektir.
Evet. Aslında çok güzel özetlediniz. Ee, burada son olarak da aslında şimdi koltuk döşeme, e, eski yeniye çeviriyoruz dediniz. İncelediğimde orada birbirinden farklı kumaşlar, renkler, modeller görüyorum.
Ee, Çalışmış olduğumuz firmalar güzel. Yani kumaşlarımız güzel. Yani Türkiye'de sayılır şirketlerle çalışıyoruz. Silinebilir, leke tutmaz özelliğe sahip kumaşlarla çalışıyoruz. Yani yaptığımız zaman bir çekyat veyahut da bir oturma grubunu yaptığımız zaman yenisiyle hiçbir farkı kalmıyor. Aslında bir yeni oluyor. Çünkü yayı değişiyor, süngeri değişiyor, yani kumaşı değişiyor.
Tabii ki.
Yani gerekirse model değişiklikleri, değişiklikleri de yapabiliyoruz üzerinde.
Süper.
Yani günümüzün çağının modellerini yapabiliyoruz yani şu an.
Evet.
En azından o özelliğe sahibiz yani.
Evet.
Eskiyi yapmak bence daha, daha güzel bir şey yani.
Evet.
Keyifle yapılıyoruz yani.
Çünkü size gelen o ürünün önceki halini görüyorsunuz, bir de sonraki <laughs> halini görüyorsunuz ki, e, gerçekten, e, güzel yapmışım diyorsunuzdur.
Yani tabii e, bir de e, geçmiş tecrübe var yani. Çünkü otuz dört yıllık bir tecrübeye sahibiz. Yani biz e, bu işi yani çok çıraklığımızda daha öncelerden şu an teknolojinin çok büyük ilerlemiş olduğu sektörde yani biz e, çıraklık dönemlerimizde daha zor şartlarda çalışıldığını yani teknolojinin ilerlemediği zamanlardan gelmeyiz yani. Geriye dönerek bakarsak yani. O yüzden.
Evet, aslında doğru söylüyorsunuz. Burada yani kısacası, e, eskiler, e, yeni formatlarına kavuşuyorlar ve belki de aldığınızdan çok daha güzel bir konuma geliyorlar. Hem şöyle bir seçeneğiniz de var. Rengini sizin istediğiniz renk yapabilirler.
Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki, tabii ki yaklaşık e, beş yüz e, renge, desene ait kumaşlarımız var ellerimizde yani. Yani çünkü e, istediği şekilde yani beğenebiliyor. Seçenek hakkı var. Müşterilerimizin bizim seçenek haklarımız var yani. O yüzden
Belki alırken o mobilyayı, e, çok bir seçeneğiniz yoktu. Ondan dolayı aldınız ama daha sonrasında sizin kendi evinizin konseptine göre, e, belki evinizin duvarlarının boyasına göre, istediğiniz renge göre hayal ediyorsunuz ve koltuklarınız aslında burada sizin istediğiniz, e, şekle, e, burada İsa Bey sayesinde bürünüyor diyebilirim. Kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabında adını izleyenlerimiz için söyleyelim lütfen.
e, İsa Adaş Facebook üzerinden, e, T C İsa Adaş Instagram üzerinden e, takip edebilirler, görebilirler. Yani paylaşımlarımı Facebook üzerinden e, İsa Adaş olarak, Elit Koltuk Döşeme olarak görebilirler.
Teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sizin de ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. Biz röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.